Merhabalar. Şimdi kardeş kıskançlığı ile ilgili biraz da konuşalım istedik. Çünkü bu her alanda, okulda, evde, her yerde bizim karşımıza çıkıyor. Öncelikle çocukların yaşları burada çok önemli. Yani o çocuk birisi 2, birisi 5 mi, birisi 5, birisi 7 mi, birisi 9, birisi 15 mi? Bunu bir gözlemlemek lazım. Fakat büyük yaşlardan konuşmak yerine küçük yaşlardan konuşmak çok daha etkili. Çünkü küçüklükte veremediğimiz bir şey genellikle büyüklüğe yansıyor. Burada öncelikle çocuğun kendi yapısına bakmamız lazım. Yani bu çocuk kendini seven bir çocuk mu? Evde mutlu bir çocuk mu? Zaman ayırabiliyor muyuz? Verimli bir aktif geçirdiğimiz süreç var mı? Anne ve baba olarak. Eğer ki buralarda zaten eksiklik varsa bu kardeş kıskançlığından da çıkabilir, başka bir yerden de çıkabilir. Her alana yansır. Çünkü çocuk kendisini sevip kendi öz saygısını, kendi öz yeterliliğini oluşturamamışsa ya da anneyle ilgili, babayla ilgili bir bağlanma sorunu varsa bu sefer çok daha merhametsiz olabiliyor. Çünkü kendisine yapılanları ya da kendisinin alamadıklarını oradan çıkartabiliyor. Diyelim ki şöyle bir örnek verelim. Bir çocuk 2,5 yaşında, bir çocuk da 5,5 yaşında bir durumda. Yani ara yaşlar. Şimdi 3 ya da 4 yaş fark oluncaya kadar durum biraz daha küçükken yönetilmesi zor oluyor. Çünkü sürekli bir hani daha küçük yaş olduğu için sürekli bir talep oluyor. İşte oyuncak alma, sana onu aldın, bana almadın. İşte ona bunu yaptın, bana yapmadın ya da ilgi bölündüğünde yoğunlaştırmak biraz daha zor oluyor. Öncelikle oyuncak olayını zaten birçok kişi artık biliyor. Benzer yaşlardaysa ya da benzer cinsiyetlerdeyse iki erkek, iki kız benzer şeyler alınabiliyor. Bunun dışında yani birisine araba, birisine daha araba, işte birisine siyah arabaysa ona da siyah araba. Biraz daha yaş büyüdükten sonra yani 5,5-6 yaşa geldikten sonra artık farklılaştırabiliriz. İşte seninki kırmızı olsun, seninki mavi olsun gibi. Yani özellikle büyük olan çocuk 6 yaşına geldiyse biraz daha farklılaştırabiliyoruz artık. Çünkü artık onun ayrımını yapabiliyor. Çocukta işte somut şeyler bitmiş, soyuta geçmiş, kural sistemi biraz daha oturmuş, artık kendi benliğini biraz daha oturtabilmiş. Bunların dışında <clears throat> doğum günleri oldu. Doğum günlerinde ona hediye aldık, ona da küçük bir şey alabiliriz. Aynı değerde değil. Fakat senin doğum günün ama ben sana küçük bir şey almak istedim, bunu da sana almak istedim diye yapabiliriz. Bu çok işlevsel oluyor. Yaş kaç olursa olsun, istiyorsa 9, 10, 11 bile olabilir. Fakat yine 6 yaşından sonra çocuklar bunu çok hani alınmasa da sorun etmiyorlar. Yani etmemeliler aslında. Yani orada bir kıskançlık durumu olmamalı. Fakat evin içinde eğer ki diyelim ki büyük çocuk küçüğe şiddet uyguluyor ya da Her şeyine tepkisel davranıyor, her şeyine gözüne batıyor. Tabii ki anne babanın ne kadar ayrım yaptığı, işte ne kadar onun davranışlarını önemseyip onu önemsemediği ya da işte emzirilen bir çocuksa onu emzirirken onu dışarıda bırakıp bırakmadığı ya da çok fazla işte sen ablasın, sen abisin, sen çocuksun gibi davranıp davranmadığı önemli olmakla birlikte büyük olan çocuğun merhamet sistemi nasıl bir gözlemlememiz lazım. Bu da yine en başa, videonun en başındaki gibi bizim onları ona verip vermememizle ilgili. Şunlara da bakmak lazım. Hep konuştuğumuz o sınırlar var ya, bu sınırlar çocuğun kendine koyduğu sınırlarda, başkasına koyduğu sınırlar da olduğu için aynı zamanda burada da önemli. Çünkü hayatının temel bir noktası. Eğer ki çocuk başkasının sınırlarına girmeye alıştıysa, işte başkasıyla dalga geçebiliyorsa, bir kadının kıyafetini gördü, güldü, işte engelli bir bireyi gördü, dalga geçti, bir dedeyi gördü, onun fikirlerini umursamadı, dinlemedi, bana ne dedi, sana ne dedi vesaire gibi. Bir saygısızlığı varsa, başkalarının alanına çok daha rahat girebiliyorsa bu sefer kardeşe de o kadar merhametli ya da merhametsiz olabiliyor. Şimdi evin içinde oturan düzen, kurallar, o ahlaki yapı burada da oraya yansıyor. Bunun dışında bizim o işte zaman ayırıp ayıramamamız gibi temel şeylere bakmamız gerekiyor. Yani burada aile dinamiğine göre birkaç şeye bakmamız gerekiyor. Anneyle ne kadar vakit geçirebiliyor, babayla ne kadar vakit geçirebiliyor. Biz abla ya da abi diye çok mu sorumluluk yüklüyoruz yoksa biraz geri planda mı tutuyoruz abla diye? Bazen küçüklerde daha fazla ön planda olabiliyor. Ama burada artık fiziksel bir zarar varsa, işte vurmak varsa, tükürmek varsa, birbirlerine zarar varsa, büyük ya da küçük olabilir. Birbirini ezen hangisi ise, bazen küçükler de çok ezer. Hangisi ise biz o çocuğa birazcık daha fazla yönelmemiz gerekiyor. Yani neden bu çocuk oradan öfkesini çıkartmaya çalışıyor? Acaba çok mu sınırsız bırakıldı? Bazı şeylerini görmedik, bazı kişilere sınırsızlığını görmedik, bazı kişilere saygısızlığını görmedik. Oralarda biraz daha naif davrandık ve artık burada kardeşine de yapıyor, bize de yapıyor, herkese yapıyor haline mi geldi? Yoksa gerçekten öfkesini çıkarabileceği güçsüz bir alan mı buldu? Bunları görmemiz lazım. Eğer ki o öfkesini çıkarabileceği güçsüz bir alan bulduysa muhtemelen kendisine de verilmediğini düşündüğü, işte merhamet olabilir, sevgi olabilir, saygı olabilir, önemsenmek, görülmek olabilir. O da başka birisine yönelterek görülmenin yolunu oradan çıkartıyor olabilir. Yani siz benim öfkemin farkında değilsiniz, siz benim sinirimin, üzüntümün farkında değilsiniz. Ha, şimdi böyle görün, ben ona bunu yapayım da görün gibi. Yani buralarda aile içinde es geçilen bir şey %90 vardır.
Çocuğun kendi yapısı da buna müsait olabilir. Nasıl müsait olabilir? Hareketli bir çocuktur, dikkati dağınıktır, kendi potansiyeli biraz daha yüksektir, sürekli enerjisini bir yere kanalize etmeye ihtiyaç duyuyordur ve yeterli gelinemiyor da olabilir. Böyle bir ihtimal de var. Bu sefer sürekli enerji boşaltmak için, yani sinirlendiğinde, öfkelendiğinde, hele ki biraz sakin, sessiz, ses çıkarmayan bir yapıya sahipse karşı taraf, bu sefer tekrar ona gider, tekrar ona gider, tekrar ondan aslında bir güç toplar. Bir de şurada önemli ikinci aşamada bir şey var. Eğer ki tehditle, şantajla, korkuyla bir sevgi aktarımı ya da yapılanların böyle yapılması varsa, yapılması gerekenlerin böyle yapılması varsa, o zaman evin içinde o çocuk da bir tehdit unsuru olur. Kardeşine şiddet uygulayan, kardeşini kıskanan, sürekli diğerinin önceliğinin varmış gibi düşünen, aslında öyle olmasa da. Burada yapabileceğimiz şey ne peki? Önce bir gözlemleyelim. Nerede başladı? Hep eskiden de böyle miydi? İşte 3 yaşında da mı böyleydi? 2 yaşında da mı böyleydi? Nerede onu kaçırdık? Acaba biz küçücük bir saygısızlığı bile hayır, bunu yapamazsın. Şu an o, sen busun gibi böyle net bir sınır çizdik mi? Ya da başka birisine küfür ettiğinde, başka birisiyle dalga geçtiğinde gerçekten net bir sınır çizdik mi? Hayır, senin ona onu söylemeye hakkın yok. Biliyorum o sana böyle geldi ama sen ona onu söyleyemezsin gibi sınırlar çizdik mi? Ya da kardeşine daha ilk vurduğunda, ilk tükürdüğünde nasıl ya? Nasıl vurursun? Hayır, böyle bir şey yok. Bizim evimizde vurmak yok. Ya da bizim evimizde küfretmek yok gibi sınırlar çizildi mi? Yani bunu gerçekten şaşkınlıkla, üzüntüyle ya da ona yakıştıramadığımızı yansıtarak ifade ettik mi? Eğer bunları yapmadıysak sürekli çocuk, ezilen çocuk, abla ya da kardeş, abi ya da kardeş bir odak noktası haline gelmiş olabilir. Şimdi neyin olduğuna bağlı olarak biz bu konuda dengeli hareket edebiliriz. Eğer ki <clears throat> çocuk bizi gün içinde çok göremiyorsa, çok ilişki kuramıyorsa, çok odak noktasında olduğunu düşünemiyorsa, yine şuna geliyoruz, ihtiyaçlarının karşılandığını düşünemiyorsa onu merkeze almıştır, kardeşi merkeze almıştır ve o onun olumlu ya da olumsuz sürekli bir çıkarım yaptığı, öfkesini yansıttığı, duygusunu yansıttığı, anneye ya da babaya olamayan şeyi ona yansıttığı bir duruma gelmiş, merkeze gelmiş olabilir. Burada en önemli şey gözlem, izlemek ve ondan sonra bir önleme doğru gitmek. Yetersiz geliyorsa da tabii ki bir danışmanlık almak verimli olacaktır.